Gerizim Dağı. Burası Samiri ya da Samaritanların yıkılan kutsal başkenti. Samiriler binlerce yıldır buradan hiç ayrılmamış. Onlar için Kudüs değil, Nablus'taki Gerizim Dağı kutsal. Onlar ilk bakışta Filistinli gibi görünseler de dindar Yahudiler. Arapça konuşuyorlar, fes takıyorlar. Binlerce yıldır Filistinlilerle iç içe yaşamışlar. Samiriler çoğu İsrail Yahudisi gibi 50-100 yıl önce buralara dönmemişler. 3600 yıldır burada olduklarını söylüyorlar. Diğer İsrail Yahudilerinin tahrif olmuş Tevrat'a tabi olduklarını ve dinlerinin bozulduğunu inanıyorlar. Kendilerini gerçek İsrailoğulları ve Hazreti Musa'nın torunları olarak görüyorlar. Bozulmamış 3600 yıllık Tevrat'ın kendileri tarafından muhafaza edildiğini iddia ediyorlar. İsrail Yahudileri de Samiriler de birbirlerini sapkın olarak nitelendiriyorlar. Onlar topraklarında en az Filistinliler kadar baskı altındalar. Gelin dünyanın en küçük etno-dini topluluğu Samirileri yakından tanıyalım. Tarihleri. En başta söylemek gerekir. Samiriler Kur'an-ı Kerim'de de ismi geçen Samiri'den gelmiyor. Hatırlayacaksınız. Hz. Musa İsrailoğullarını Rabbinin emriyle Mısır'dan çıkardıktan sonra Kızıldeniz'in kenarına gelmişti. Asasını yere vurarak denizi ikiye yarıp İsrailoğullarını denizden geçirmiş, kapanan denizde Firavun ve ordusu boğulmuştu. Sonra kavmini HZ. Harun peygambere emanet edip Tur Dağı'na çıkmıştı. Döndüğünde Samiri adında bir Yahudinin kavmini saptırdığını görmüştü. Onları Samiri'nin yaptığı altından bir buzağıya taparken bulmuştu. İşte kökenleri ilk başta öyle gelse de bu Samiri'den gelmiyor. Samiriler tam tersine diğer Yahudilerle ayrımlarının buradan başladığını söylüyorlar. Onlar buzağıya tapmayanlar, Musa'nın yolundan ayrılmayanlar olduklarını iddia ediyorlar. İsimleri aslında kutsal başkentlerinden geliyor. Samaria ya da Samiriye. Bazılarınız hatırlayacaktır. Eski dönemlerde kurulmuş iki Yahudi devleti vardı. Birincisi Yahuda Devleti, ikincisi Asur Kralı Sargon'un yıktığı Kuzey İsrail Krallığı'ydı. İşte Kuzey Krallığı Samirilerin yıkılan devletiydi. Başkenti Samiriye'ydi.
Bugün Batı Şeria'da Nablus'ta kalıntıları bulunuyor. Gerizim Dağı Samiriye kentinin kalıntılarına ev sahipliği yapıyor. Bugünkü Samiriler de genellikle Gerizim Dağı etrafında yaşıyorlar. Samirilerin bugünkü sayıları 800 ila 1000 arasında sayılmasına rağmen eski kaynaklarda sayıları çok fazla görünüyor. Emevi, Abbasi, Memlük, Osmanlı kayıtlarında isimleri geçiyor. 11. yüzyılda sayıları 1,5 milyon olarak gösteriliyor. Fakat sayılarının neden azaldığı tam olarak bilinmiyor. Diğer Yahudilere nazaran Müslümanlarla tarihleri boyunca iyi ilişkiler kurmuşlar. Günümüzde tamamen Filistinlilere terk ettikleri eski Nablus'un kent merkezi Samirilerin yerleşimiymiş. İnançları. Daha önce belirttiğimiz gibi İsrail Yahudilerini sapkın görüyorlar. Samiriler kendilerini bozulmamış dinin temsilcisi, gerçek İsrailoğulları olarak görüyorlar. Soylarının Hz. Yakup'un oğlu Levi'den ve Hz. Musa'dan geldiğini savunuyorlar. Ceylan derisine yazılı 3600 yıllık olduğu söylenen Tevrat özenle korunuyor. Samirilerin İsrail Yahudileriyle evlenmeleri yasak. Sadece Samiri bir erkek inançlarını kabul ederse İsrail Yahudisi bir kızla evlenebiliyor. Bunun sebebi soyun İsrail Yahudilerin aksine anneden değil babadan geldiğine inanılması. Bu Müslümanlarla benzeşiyor. Müslümanlarla çok ortak yönleri olduğunu düşünebiliriz. İnançları, yaşantıları, her şeyleri birbirlerine benziyor. Hatta giyimleri bile. Arapça konuşuyorlar. Samiriler son peygamber olarak Hz. Musa'yı kabul ediyorlar. Hz. Musa'dan sonra gelen Davut, Süleyman gibi peygamberleri kabul etmiyorlar. Samiriler ahir zamanda Taheb adında bir Mesih'in geleceğine de inanıyorlar. Evet, Samiriler için Kudüs değil Gerizim Dağı kutsal. Burası onların inancında Hz. İbrahim ve Hz. Musa'nın sunak inşa ettiği yer. İnançlarına göre Hz. İbrahim, Hz. İshak'ı Gerizim Dağı'nda Rabbine kurban edecekmiş. O sırada bir meleğin getirdiği koç İshak'ı kurtarmış. Tabi biz kurban edilenin İsmail olduğunu biliyoruz. Yahudiler o İshak'tı diyorlar. Biliyorsunuz Hz. İsmail Arapların, Hz. İshak ise Yahudilerin atası. Neyse, Samirilerin ibadethaneleri mescitlere çok benziyor. Yerler halı kaplı, oturulacak sıralar yok. Namaza benzeyen kıraatli, secde ve rükûlu bir ibadetleri var.
İbadetler Aramice yapılıyor. Namazdan önce bizim gibi temiz suyla abdest alıyorlar. Gelelim bayramlara. Tüm Yahudilerin ortak bayramı olan Fısıh ya da Pesah bayramı Samiriler için de kutsal. Samiriler Fısıh bayramında beyazlar giyerek Gerizim Dağı'nda toplanıyorlar. Hazreti Musa'nın önderliğinde Mısır'dan çıkışı, Firavun'un zulmünden kurtuluşu kutluyorlar. 53 adet kurban gün batımında aynı anda kurban ediliyor. Kurban kanları alınlara sürülüyor. Sonrasında herkes sevinmeye başlıyor. Burada bir parantez açalım. İsrail Yahudileri için de Fısıh ya da Hamursuz Bayramı'nda kurban ibadeti söz konusu. Fakat onlar Kudüs'teki Süleyman Mabedi yıkıldığı için kurban kesme ibadetini mabet yeniden yapılana kadar askıya almış durumdalar. İsrail Yahudileri için mabedin sağlam kalmış duvarında ağlamak bir ibadet olmuş. Ağlama duvarını hepiniz hatırlayacaksınız. Neyse, biz Gerizim Dağı'na geri dönelim. Kurbanlar kesildikten sonra dualar ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de de geçen olay üzerine Samiriler İsrailoğullarının Rableri tarafından cezalandırılıp Sina çölünde 40 yıl boyunca avare dolaşmasını hatırlamak için acı bir şeyler yiyorlar. Akşam kesilen kurbanlar Samiri Tevrat'ında da emredildiği gibi yakılan büyük ateşlerde pişiriliyor. Bugün de evler süsleniyor, tavanlara meyvelerden oluşan çelenkler asılıyor. Dediğimiz gibi her şeyleri İsrail Yahudileri ile çok farklılık gösteriyor. Tevratları bile onlarınkinden çok farklı. Günümüzde Samiriler. Samiriler eskiye nazaran günümüzde çok küçük bir topluluk. Fakat yaşantı olarak birbirlerine çok bağlılar. İnançlarını ve kültürlerini korumak onlar için yaşam sebebi mertebesinde.
Ben Filistin'de yaşayan bir Samaritanım. Filistin halkının bizimle hiçbir sorunu yok ve çok iyi arkadaşlıklar kuruyoruz. İsrail kontrol noktalarıyla bizi dışarıdan soyutlamak istese de biz kimliğimizi koruyarak Filistin halkıyla kaynaşıyoruz.
İsrail'in Filistinli Müslümanlara baskı siyasetinin aksine onların Müslümanlarla hiçbir problemi yok. Yüzyıllardır Filistinlilerle barış içerisinde iç içe yaşamışlar. Bu noktada Samiriler İsrail'in yanında beyaz bir sayfa gibiler. Belki de bundandır İsrail ak ile karayı yan yana getirmek istemiyor. Bu sebeple Samirilerin yerleşim yerleri abluka altında.
Dikenli teller, kontrol noktaları ve duvarlarla çevrili. Samirilerin İsrail'e girişi izne tabi durumda. Aynı zamanda Filistinlilerin de Samiri bölgesine girişi izne tabi. Bu insanlardan haberdar olunması pek istenmiyor gibi görünüyor. İşte biz de Samirilerin tanınmasını faydalı görüp onları anlatmaya çalıştık. Bize destek olmanızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle.